Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Toca Boka Ecem. Yani Eslam. Dizipart otuz bir. Ve başlayalım. Ve arkadaşlar toplam yani tatil günleri biter gibi düşünün ve artık eve dönecekler. Hadi bavullarım hazır benim, ben çık hadi çıkalım. Benim bavulum da hazır. Zaten bir tane kravatım var, hadi çıkalım. Hadi. Tamam çıkıyoruz çocuklar, hadi. Arkadaşlar valla aşırı üşengeçim şu anda ve e, uçak sahnesine çekemeyeceğim. O yüzden direkt e, eve gitsinler diye düşünün siz. Uçaktan eve gidiyorlar gibi düşünün yani. Hadi gelin. Ah. Ne oldu canım? Şirketten arıyorlar. Durun bir dakika. Öyle mi? Tamam geliyorum ben. Ee, çocuklar benim bir işim çıktı şirkette. Ben gitmem lazım. Aa, niye baba? İşim var kızım. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler, o zaman bize geçelim. Gel. Tamam geldim anne. Şöyle normal yapalım. Ben de geldim. Anne bavulumu alayım ben. Ben çok yorgunum. Artık odama geçiyorum. Bu arada ben yine evde oynamış olabilirim biraz. Bak kapıyı kapatmadı. Ben kapattım. Ee, tamamdır. Yani ben de geçiyorum. Ben de çok e, yorgunum. Tamam ben de yemek yapayım o zaman. Tamam. Ben de varım. Gel. Evet basamıyorum. Arkadan bu arada ciddi sesle gelirse kuşlarım. Bir de biliyorum arkadaşlar. E, ben evle biraz oynadım hani şu şekilde. Çok azıcık bir oynama yaptım eve. Haberiniz olsun. Ben gidiyorum vallahi. Git. Of çok yoruldum ya. Ee, şunu şunu koyamayayım yani. Tamamdır. Şimdi gecelerimi giyme sırasında. Hoppala. Hello guys beyler. Ne haber? Oh yoruldum be. Şu valizimi şunu şöyle koyayım. Şu valizimi boşaltayım.
<clears throat> Ee, güneş kremi, güneş kremi, güneş kremi. Güneş kremim, parfümüm nerede? Burada. Pijama. Bunu buraya koyayım. Bunu da alayım. Şunları ee, şunu şuradan alayım. Bunu böyle koyayım. Zilyon tane kıyafetim var maşallah. Bunu da alayım. Ee, bu, niye bu kadar fazla güneş kremi var? Fikir sunması yani. Of, yoruldum be. Biraz telefona takılayım. Şöyle de. İlayda niye arıyor beni şimdi? Alo kanka. Ne oldu kanka? E kanka bugün bizim evde buluşacağız da sen de gelir misin diyecektim. A, olur kanka gelirim. Ya zaman bekliyorum, hadi bay. Bye. Uf, her neyse. Şunu da koyamayayım şuraya. Ne giysem? Bak yine arıyor. Evet. Ha kanka bu arada. Hı kanka. Biraz güzel giyin. Niye kanka? İşte kanka biraz toplu olacağız. Güzel giyin daha. Yok kanka ben pijamakla geleyim. Kanka. Of kanka tamam bir şeyler yaparız. Niye güzel giymemişim, bir şey mi var? Hiç, biraz etekli görmek istiyorum seni. Üf tamam. Tamam hadi bay bak etek giy ama. Üf tamam. Bu niye etekli, bu beni niye etekli görmek istiyor anlamadım. E şimdi bunu mu giysem? Bu ne giyeyim ben şimdi ya? Hmm, şimdi birazcık sürmediğim serumum. Biraz serum süreyim. Hmm, daha sonra makyaj olarak biraz şunu sıkacağım, parfüm. Bunun niye iki tane var acaba bende? Birazcık lip gloss. Tamamdır, hazırım işte, daha fazla ne istiyorlarsa artık. Atarak. Bu neyse artık arkadaşlar bilmiyorum orada ne oldu. Tamamdır. Şunu da alayım artık çıkayım. Arkadaşlar ses gelirse hakikaten çok özür dilerim. Ve gider işte arkadaşlar. E, nerede kaldılar, gelmiyorlar mı? Uf abi iki dakika bekle ya. Tamam ben lavabodayım.
Tamam, ben de yemek sipariş ettim zaten, gelirler birazdan. Come on. Burası olduğunu emin misiniz ya? Evet. Eminiz eminiz. Yani konum, konum buraya gösteriyor. Git tamam o zaman girelim. Ne babam niye mi gideceğiz kanka? Kapıyı çalak. Yok kanka, ben çelengi içerdim, kapıyı açacağız. Öf tamam, siz kapıyı çalalım hadi. Aha geldiler. Açayım kapıyı. Geliyorum. Bu arada arkadaşlar evi şimdilik yaptım. Daha sonra düzenlerim büyük bir ihtimalle. Geliyorum. Hoş geldiniz. Hoş. Hoş bulduk canım. Hoş bulduk kanksko. İki dakika can çekil. <laughs> Oha kız sattı beni resmen. Sarılırlar. Kanka bir haftadır görüşemiyorduk ya. Ay. Evet Ecem şu an alamam ben. Aa karakterim bu tarafı dondu büyük ihtimalle arkadaşlar. Durun bir dakika. Evet ya. Hadi geçin içeri gelin. Tamam. Hadi artık düzel. Yani biz kapatma kalacağız. Geçin geçin siz. <sighs> Bak şimdi var ya, sinirden gebereceğim ben şimdi var ya. Abi geçmiyor içeri. Aha oyun dondu arkadaşlar. Hı. Sizi birisiyle tanıştıracağım. Aa kim? Gelince görürsünüz. Tamam. Hadi geçelim. Şu karakterde bir sıkıntım var ama neyse. Oo kanka evin çok güzelmiş. Evet kanka. Tek mi yaşıyorsun burada? Ee, tam tek sayılmaz. Şimdi. Bak var ya şimdi çıldıracağım. Oynanmıyor. Tamam. Ben de geldim. Hadi ama. Geldim geldim. Ellerimdeki. Bu arada ev arkadaşlar çok kötü. Aşırı şimdilik yaptım yani. Hoppa. Geliyorum. Bak. Bak bak çalış.
Ay bunu çeviriyorum. Ay bu kim? Ee, dur bir dakika. <laughs> Ayarlanabilirsem eğer ki. Ee, bu benim abim. A abin olduğunu bilmiyordum kanka. Söylemedin daha önce. Zaten İngiltere'den geldi bugün. Merhaba, benim adım Furkan. Merhaba, ben Ecem. Ben... Ben... Adı neydi ya? Benim adım Güneş olsun arkadaşlar. Adı bulamadım. Belki sen biliyorsun. İlayda'yım ben. Şaka yapıyorsun. E, dur bir dakika şaşkın. Benim adım Can. Benim adım da Kaan. Memnun oldum. Ben de dediğim gibi Furkan. Biz de memnun olduk. Yani. Ben şöyle geçeyim. En... Hayır, izin verme. E ne yapacağız? Aynen. Yemek söyledim, birazdan gelir. Tatlı falan. İyi sen bilirsin kanka. D C oynayalım mı? Of, bitmiyor şu D C'ler ya. Bitmez. Bitiremez. Kimse bitiremez. Ben şey alıp geliyorum buradan kanka. Al kanka al. Hı, buldum. Bir şey buldum mu geldim. İyi zaman çevir. Tam çeviriyorum. Ee, Layda e, adı <laughs> Kaan sorar. Aha, şimdi düştün elime. E, bu arada bir şey diyeceğim. Arda nerede? E, gelir birazdan. İyi tamam. Hmm, ne desem? Doğru mu cesaretlik mi? Doğru ya, unuttum. E, cesaretlilik. Hadi bakalım. E, cesaretlilik. Git camdan, ben eşek gibi bağır. Ben eşeğim de. Ne? Evet hadi. Ama yapılmaz ya, yapılmaz. Of tamam. Yine tablet kalemim çalışmıyor. Bir kıtlık var bu tablet kalemde bugün bana. Dur bir dakika, iki dakika geçeyim. Ben eşeğim, ben eşeğim. Tamam oldu mu? Oldu. Tekrar çevir. Aa. Tekrar çevirirler. Fıt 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 fıt. Ee, Güneş Furkan'a sorar. D mi C mi? Doğruluk. Sevgilim var mı? Ee, yok. Tamam. Çevir, çeviriyorum o zaman tekrardan. Çevir kanka. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Fıtı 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 fıtı. Evet arkadaşlar, bugün videom çok uzun olacak, o yüzden ay dur bir dakika. Ee, K, e, Can Ece'ye sorar. D mi C mi? C. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bye bye. Öptüm.